Evet, iyi geceler arkadaşlar tekrardan. Ee, yine kısaca Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinden bir bahsedelim. Şimdi Ağrı, dün Erzurum'dan bahsetmiştik, burayı es geçiyorum. Ee, Ağrı'dan bahsetmemiz gerekiyor biraz. Ee, Balıkgözü fay zonu var burada biliyorsunuz. Burası altı moment değerlere sürekli e, gebedir. Burada bu momentlerde potansiyel sürekli vardır. E, altılık altı onda beşe kadar deprem üretir. Buradaki fay zonunun uzunluğundan kaynaklı olarak ayrıca geometrik özellikleri altı üzeri depremlere her zaman e, olasıdır diyelim. Şimdi Van'a doğru aşağı indiğimizde Van zaten yakın tarihte büyük depremler yaşadı. Ama fay haritalarında göremeyeceğiniz iki tane daha fay çizdim buraya. Burası güney, kuzey sınır fayı Van'ın, Van Gölü'nün Ahlat burası. Şurası Ahlat. Burada Van kuzey sınır fayı. Burası da Van'ın, Van Gölü'nün güney sınır fayı. Evet, e, buranın bir sismik boşluğu, sismik boşluk olduğunu düşünüyorum. E, bunu söyleyeyim. Burası ortalama altı buçuk yedi arasındaki depremlere gebedir. Yalnız e, burada geçen yıl içerisinde iki bin yirmi ikide epey bir depremcikler olmuştu. Ufak ufak hatta dörtlük depremler olmuştu burada. E, ben buranın bir hareketlenmesi e, ihtimalinin üzerinde duruyorum. E, burada yaklaşık altının üzerinde hatta yedilere varabilecek depremler ihtimaldir. Onu söyleyelim. Şimdi böyle şeyleri söylüyoruz. E, ya korkutuyorsunuz falan diyorsunuz ama söylemek zorundayım. E, olacak yerleri söylüyoruz. Hatta bugün Antalya'da bir dörtlük deprem oldu. Hatta Antalya'nın biraz kuzeyindeydi. E, hemen yazmışlar burada deprem olmaz demiştiniz oldu. Ya olmaz demiştin diye bir şey yok. Türkiye'nin her yerinde dörtlük beşlik depremler oluyor. Biz sadece daha büyük magnitütte yıkıcı değer, değerlere varacak yerleri sizlere göstermeye çalışıyoruz. E tabii bunu anlamak için de benim kullandığım kelimelerden dolayı da işte üslubuma e, laf atıp laf şey yapanlar var. E, istemiyorsanız izlemeyebilirsiniz beni, dinlemeyebilirsiniz, takip etmezsiniz. Benim nasıl bir insan olduğumu zaten muhatap olduğum insanlar çok çok iyi biliyorlar. E, onu bilmek için de ya bunu bilenler de zeki insanlar. Herkesin bilmesini de tabii ki e, şey yapamam yani isteyemem. E, şimdi burada biliyorsunuz Saray fay zonumuz var. Burada da Başkale fay zonumuz var değil mi? Şimdi bu zonların üzerinde zaten depremler gerçekleşti. Burada ortalama beş buçukluk depremler gelecektir. Saray, e, Başkale fay zonu üzerinde altılık deprem her zaman ihtimali vardır. Biliyorsunuz İran'da zaten sürekli o depremler e, devam ediyor. E, biraz daha aşağı indiğimizde bizim sismik boşluklarımızdan bir tanesi de burada en korktuğumuz yerlerden. Bakın e, şurası Yedisu'ydu, dün bahsetmiştik. E, burası da Hakkari. Şimdi e, Güneydoğu Anadolu bindirmesi dediğimiz e, Bitlis Zagros e, kenet kuşağı var şurada da. Şimdi bu Tetis e, denizi tabanının Avrasya plakasının altına dalmasıyla e, yitildi. Yani yok oldu diyelim. Kıta ve kıta çarpışması, yani kıtaların birbirine çarpışmasıyla gelişen bir yapı şurası. Anlaşılmıştır umarım. E, yani bu Bitlis Zagros kenet kuşağı dediğimiz yer burasıdır. Burası Diyarbakır etkiler. Bingöl zaten her yerden uçan kuştan, uçan yerden etkileniyor. Öyle diyelim. Şimdi bu bindirme fayı İran'daki da İran'a varıyor. Burası tabii ki İran'da devam ettiği için, Hakkari'den devam ettiği için onu söyleyelim. Ee, De, yani batıya doğru gidelim. İran'daki Zagros bindirme kuşağının devamı şeklinde oluyor. Yani doğudan batıya doğru Hakkari'den başlıyor. İşte Beytüşşebap, Narlı, Pervari, Güney Kozluk, Kulp, işte Lice, Lice'den devam ediyor. Biliyorsunuz Lice'de de büyük depremler yaşamıştık. Ee, yani buradan devam edip ta Çelikhan'a kadar, Adıyaman'a kadar buradan şu şekilde gidiyor. Bugün çubuğum yok arkadaşlar. Mouse'da şey yapacağım. Çubuğumu kaybettim. Ee, bulan varsa bana gönderebilir. Neyse. Ya işte böyle arada bir e, ortalığı da sakinleştirmek gerekiyor. Hep böyle gerilmeyle de olmuyor tabii ki. Şimdi halen etkinliğini devam ettiren bu fay üzerinde bin dokuz yüz yetmiş beşte Lice depremi olmuştu. Çok büyük bir e, yıkım yaratmıştı. Şimdi gerek Bitlis Zagros Kenet kuşağının oluşumu günümüze kadar bu kuşaktaki bindirme fayları arkadaşlar. Şimdi veya Doğu Anadolu fayı, bu fayın eş güdümlükleri diyelim, Lice fay zonu gibi, Bozova fayı kaç gündür bana bunu söylüyorlar. Şimdi burada yok, diğer e, şey, yani buraya işaretlemedim çünkü umursamadığım için işaretlemedim, onu da söyleyeyim. E, bakın bu da sizi rahatlatmış olmalı biraz. E, çünkü Bozova'ya gelene kadar orada tetiklenecek bir sürü, Bozova biraz daha şu tarafta, e, birçok şey var. E, fay var. Yani bu kırık var. Bozova tetiklenecek de orada deprem üretecek de işte altın üzerinde, yedinin üzerinde bir şeyler olacak. E, mutlaka oranın o potansiyeli var ama o tetiklenene kadar başka fayların tetiklenmesini bekleyebiliriz yani. E, yani şöyle diyelim, Güneydoğu Anadolu bölgesi içinde yakın yöresinde değişik şiddetlerde, büyüklüklerde diyelim. Yani şiddet farklı bir şey, onu söylemiştik zaten. Yüzlerce büyük deprem meydana gelmiş zaten tarih boyunca şu bölgede arkadaşlar. Yani bunu inkar edemezsiniz. Edemeyiz. Yani bu bölgedeki fayların aktif olduğunu ve değişik büyüklüklerde sürekli deprem üretme potansiyeline sahip olduğunu unutmayalım. Yani ülkemizde her işte videoda bunları söylüyoruz. Ya ülkemizin her yerindeki e, şeyler deprem üretme potansiyeline sahip. Dün de söylemiştik. İlla ki en büyük depremi üretmez. E, Lice'de atıyorum yedi, yedilik bir deprem üretmiş ama altılık deprem de üretebilir. Bunu, bunu aklımızdan çıkartmayalım. Hakkari. Şimdi buraya geleceğiz. Yani öyle bir durum ki yani son yüz yılda meydana gelen depremlere baktığınızda işte Başkale'de bin dokuz yüz sekizde e, şurada altılık bir deprem yaşandı. İşte e, Salmas İran'da yedi onda iki, İran biraz daha aşağıda. Yani bu Bitlis Zagros fayının devamı. E, yani yirmi beş Ocak iki bin beş Hakkari Sütlüce'de beş onda dokuz deprem oldu. Yüksekova'da beş onda iki deprem oldu yine iki bin on birde. Yani şu sismik boşluğumuz Yüksekova özellikle burada yedi yedi buçuğa kadar depremler, e, deprem potansiyeli var arkadaşlar. Burası e, tam bir sismik boşluk durumda, ufak ufak böyle bazen kendini belli de ediyor. Ben burada, yani ben değil, bütün bilim insanları, bu işle uğraşan arkadaşlar burada deprem bekler. Burası sismik boşluk ve buradaki bu hareket de sürekli devam etmekte. Ben geliyorum diyor mu derseniz burada o şeyi görebiliriz. Fazla sürmez. Şimdi onun zaten şeylerini de söyleyeceğim. Şimdi büyüklük sıkılık ilişkisi, işte Poisson olasılık modeli kullanarak şimdi yaptığımızda, şimdi buradaki tekrar periyotlarından bahsedecek olursak Yani beş büyüklüğünde deprem tekrarlama periyodu ortalama iki yıl. Bakın iki yıl. Yani on yıl içinde olma olasılığı yüzde yüz. Baktığımızda yüzde yüz oluyor. Değil mi? Yani e, biraz daha işte büyüklüğü altı olan depremlere baktığımızda ortalama yüzde seksen. Yani on yıl içerisinde yüzde seksen burada altılık bir deprem olacak. Yani şu özellikle şu kesim Bitlis Zagros'tan bu tarafa, yani şurada bu depremler kaçınılmaz. Ve biraz daha baktığımızda tekrarlama periyodu e, altılık bir depremin ortalama on beş yıl. on beş yıl tekrarlama periyodu var. E, ya büyüklüğü yedi olan deprem için ise e, ortalama e, deprem tekrar periyodu ise yüz yıl. Yani yedi üzeri bir deprem için şu bölgede ortalama deprem tekrar periyodu yüz yıl.